Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size Ruby'de koşullu ifadeler ve de basit döngülerden bahsedeceğim. Şimdi bunları konuşabilmek için öncelikle Ruby'de herhangi bir koşul nasıl yazılır, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Mesela eşitlik operatöründen başlayalım. Birçok dilde olduğu gibi çift eşittir bizim için bir koşul ifadesi. Burada eğer ki 1 eşittir, eşit mi acaba 1 dediğimizde bize true döndürmesini bekliyoruz. Bunu ekrana bastığımızda gördüğünüz gibi true değerini alacak. Bu size garip gelebilir ama ilk derslerde de söylediğim gibi Ruby'de her expression, yani her ifade size bir değer döndürmek zorunda. Bu koşullu ifadeler için de aynen geçerli. Koşullu ifadeler size true ya da false değerini döndürecek. Aynı şekilde eşit değildir için de bakalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi dikkat ettiyseniz mesela PHP'de koşullu ifadeleri bir parantez arasına yazmanız gerekiyor. Yani bu şekilde. Ruby'de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir şey değişmeyecektir ama buna da tabii zorunlu değilsiniz. Parantezleri kullanmayabilirsiniz. Şimdi if ile başlayalım. If'in en kolay kullanım tarzı multiline, yani çok satırda kullandığımız şekli. Burada mesela bir değişken tanımlarsak, eğer a 10'dan büyükse o zaman şöyle bir şey yap diyelim. Ekrana merhaba yazsın. Yani en temel kullanım şekli bu. Bunun dışında birkaç farklı kullanım şekli daha var. Mesela aynı ifadeyi şu şekilde de yazabiliriz. Tek satırda. Yine aynı sonucu verecektir. Ya da üstteki ifadeyi tek satıra indirgemek istiyorsak o zaman da Bu şekilde kullanabiliriz. Bu aradaki noktalı virgül aslında Ruby'de siz alt satıra geçtiğinizde bir expression'ın sonlandığını söylemiş oluyorsunuz. Biz burada yani yukarıdakinden farklı olarak sadece aşağı inmediğimizi, bunun yerine aynı satırda devam ettiğimizi söyleyebilmek için burada noktalı virgül kullanıyoruz. Aynı şeyi merhabadan sonra yapmıyoruz. Çünkü end bu durumu anlıyor bizim için. Aynı şey şu şekilde de geçerli. Eğer biz buraya noktalı virgül koymaz ve then dersek komutumuz yine çalışacaktır. Gördüğünüz gibi tek satırda da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun dışında ternary dediğimiz bir if şeklimiz de mevcut. Bunun için öncelikle koşulu yazıyoruz. Ve diyoruz ki eğer bu koşul doğruysa şunu döndür. Eğer yanlışsa bunu döndür. Koşulumuzun tamamını parantez içine alıp çıktısını ekrana bastırmak istersek gördüğünüz gibi bize yes diyecek. Eğer tam tersi bir işlem yaparsak no diyecek. Burada dikkat etmeniz gereken, ternary operator'da dikkat ederseniz sizin istediğiniz bir değeri direkt olarak koşulun dışına çıkartıyor. Aynı şey aslında normal if için de geçerli. Veya yes diyelim. Gördüğünüz gibi bir şey değişmedi. Normal bizim if koşullarımızda da bu şey geçerli. Bunu şu şekilde daha iyi anlatabilirim size. Bir tane fonksiyonumuz olsun. Buna bir a değişkeni gönderelim. Daha önce değişkenleri, yani bir önceki dersimizde görmüştük.
Şu kısmı siliyorum. Şimdi biz burada herhangi bir return tanımlamadık. Yani siz burada return yes ve return no derseniz aslında ne yapacak? Bu noktaya girdiğinde Ruby size yes'i döndürecek. Ama biz böyle bir şey yapmıyoruz. Herhangi bir dönüş noktası tanımlamadık. Ama şunu da biliyoruz. Ruby'de her expression, her ifade bir değer döndürmek zorundadır. Bundan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Aslında koşullu ifadeler de size değerler döndürüyor duruma göre. Burada if'in yapacağı şey, eğer a büyük 10'sa buranın içine yes değerini döndürecek. Ve son çalışan komut bu olduğu için doğru mu fonksiyonumuzda bize if'ten aldığı değeri döndürecek. Yani biz şu şekilde yazdığımızda gördüğünüz gibi bize yes diyor. Peki 2 gönderirsek no diyor. If'in şu an tüm şeylerini görmüş olduk böylece. Peki else'i nerede kullanacağız? Aynı şekilde şuradan devam edelim. Evet, bu basit bir if else ifadesi oldu. Aynı zamanda else'in kullanımını zaten ternary'de ikinci bölüme yazdığınız şey olarak da görebilirsiniz. Peki tek satırda bunu nasıl kullanacağız? Yine aynı şekilde yazıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de çalışacak. Yine aynı şey burada da geçerli. Noktalı virgül yerine then kullanabilirsiniz. Bunu kabul edecektir Ruby.
Unless'tan bahsedelim. Unless if'in tersi, yani if not. Ancak unless tüm ifade için geçerli olur. Yani şöyle diyelim: if i büyükse 10'dan, unless i büyükse 10'dan and büyükse 15'ten. Lojik olarak çok mantıklı bir şey yazmadım ama örneğimiz açısından yeterli. Buradaki unless şu ifadenin tamamını not'a çevirir. Yani şöyle de diyebiliriz. Eğer değilse, yani 10 ve 15'ten büyük değilse ekrana merhaba bassın. Ups. Bunlar A olacak tabii. Evet. Unless, bununla ilgili best practice'ten bahsedeyim. Siz if condition neyse artık else deyip bir koşullu ifade kullanıyorsanız bu doğru bir yaklaşım. Ancak unless condition else gibi bir ifade kullanıyorsanız bu bad practice olarak adlandırılıyor. Yani burada yapmanız gereken unless'ı if'e çevirip şu iki bloğun arasını yani birbiriyle değiştirmek olacak. Bu da unless kullanımı ile ilgili bir best practice. Not'tan az önce bahsettik. Else if'ten bahsedeyim. Else if, yani diğer dillerde de gördüyseniz şöyle yapalım. Yeni bir ifade açıp eğer ki if'i geçemiyorsa bu yeni ifadeye bakmasını sağlıyor. Else if'leri istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. İç içe geçirebilirsiniz vesaire.
Evet. Else if ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. If not'a şöyle bir tekrar bakalım. Not aslında her koşullu ifadenin önüne koyulabilir. Gördüğünüz gibi false yaptı. Çünkü burada bir true dönüyor. Not bunu tersine çeviriyor. Eğer bir koşullu ifade içerisinde not kullanacaksanız sadece o ifade için geçerli olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yani if not a eşittir 7 ise ve a büyükse 3'ten derseniz bu not şuranın tamamına uygulanmaz. Sadece and'e gelen kısma kadar uygulanır. Yani tabii şöyle bir paranteze alırsanız farklı. O zaman buranın tamamına uygulanır. O yüzden burada diğer ifadede de mesela not kullanmanız gerekebilir. Tabii şu ifadeyi notları kaldırarak unless'a çevirmek daha mantıklı olacak. Not kullanımı ile ilgili de söyleyeceğim bu. PHP'deki ünleme tekabül ediyor. Öyle söyleyebilirim. Şimdi birazcık case'den bahsedelim. Case de aslında bir koşul ifadesi olmasına karşın biraz daha farklı bir yapısı var. Yani if'le tam olarak gerçekleştiremeyeceğiniz bazı işlemleri case ile daha kolay yapabilirsiniz. Ayrıca case size tek bir değişken üzerinde birçok deneme yapmanızı sağlar. Birçok koşulu beraber tutmanızı sağlar. Bu switch case'deki case mantığıyla aynı şekilde çalışıyor. Burada Ruby'deki kullanımı case when şeklinde. Mesela burada diyoruz ki A eğer 7 ise o zaman ekrana merhaba bas. Evet. Yine case'de de size aslında bir sonuç döndürecek. Yani burada da şunu yapabiliriz. Bir fonksiyon tanımlayalım. Bunun içerisine bir when bloğu yazarsak.
Burada IDE'nin bize kızmasının sebebi case yazdın ama sonuna else yazmadın diyor. Case bloklarını else ile sonlandırabiliriz. Eğer hiçbir koşula uymazsa o zaman sonuncuyu kullanacaktır. Şöyle yapalım. Bu bir fonksiyondan değer döndüreceği için burada puts'ları koymamıza gerek yok. Fonksiyonumuza da a'yı gönderelim. Evet, tabi ekrana da bastıralım dönen değeri. Evet. 6'ya da 7'ye de uymadığı için bize nothing verdi. Burada 6 dersek eğer merhaba diyecek ya da 7 dersek 7 diyecek. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey return etmiyorum. Ama case neyi return etmesi gerektiğini buradan direkt olarak anlıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Case'ler aslında sadece eşitlik için kullanılmaz. Burada mesela belli bir aralık için de kullanılabilir. Şöyle basitleştireyim tekrar. A değerimiz 10 olsun. Biz bu değerin bunu yani değişkene atmak durumunda değilim aslında. Kafanızı karıştırmasın. Şöyle de yapabilirim. Case 10 when 5 ile 20 arasında mı? Evet, bu da case'in diğer bir özelliği. Belli bir aralığı da case'e verebilirsiniz. Şimdi case'de kullanılan, yani daha doğrusu case'e karşılık gelen operatör 3 eşittir. Daha önce PHP yazan arkadaşlar yani burada bir kafa karışıklığı yaşayabilirler. Çünkü 3 eşittir PHP'de tam anlamıyla tipi de eşit olmak üzere demek. Burada Ruby'de bunun daha özel bir anlamı var. Bu case için geliştirilmiş bir operatör diyebiliriz. Yani şu ifade Tam olarak yukarıdaki ifadeyle aynı işi yapacak. Gördüğünüz gibi. Yani aslında case dediğimiz zaman böyle bir işlem gerçekleştiriyor sistem şey üzerinde, verilen koşullar üzerinde. Bu da aklınızda bulunsun. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili başka örnekler yapacağız. Şimdi <clears throat> birazcık loop'lardan bahsedeyim hızlıca. Burada ilk while'ı inceleyeceğiz. Her bir koşul yazıyoruz yine. I 10'dan küçük olduğu sürece ki i değeri başta 0 olsun. Bu çoğunuzun aşina olduğu bir şey zaten. Burada tüm loop'lar için geçerli olan bir şeyden bahsedeceğim, yapıdan. Mesela begin'le başlayıp araya kodumuzu yazıp arkasından, pardon, direkt while diyoruz ve koşulumuzu buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı işi yapıyor. Hatta şunu sileyim daha rahat görmeniz açısından. While'ı bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tek satırda kullanım için de şöyle bir şey önerebilirim. While'ı bu şekilde tek satırda da kullanabilirsiniz. Fark ettiyseniz burada yine alt satıra geçtiğimi göstermek için, yani daha doğrusu komutun burada bittiğini göstermek için noktalı virgül kullandım. Bu iki komutu komple while'da çalıştıracağımı söylemek için de parantezler içine aldım. Eğer parantezler içine almasaydım Ruby önce şu işlemi gerçekleştirecekti. Arkasından da i küçük olduğu sürece bu işlemi gerçekleşti. Yani i artı eşittir 1 işlemini gerçekleştirecekti. Parantez burada bu açıdan önemli. Bu noktalara değiniyorum çünkü sintaks olarak Ruby'yi kavramak biraz daha güç. Bu örnekler arasında hani size bunu vererek daha rahat kavramanızı sağlamaya çalışıyorum.
Until'den devam edeyim. Until while'ın tam tersi. Yani bir koşul false döndürdüğü zaman çalışmaya devam eder. Yani ta ki o koşul doğru olana kadar devam eder. Şöyle diyelim. Gördüğünüz gibi i 10'dan büyük olana kadar çalış demek oluyor bu da. Sonra for'dan bahsedelim. Az önceki while'da gösterdiğim tek satır işlemleri, işte begin end arasına yazma gibi işte işlemler until için de geçerli. Hani oradan da şey yapabilirsiniz. Yani onun için de kullanabilirsiniz. Parantezlerimize gerek yok. For aslında Ruby'de pek tercih edilmeyen bir şey. Çünkü yerine each dediğimiz ayrı bir iteratör var. Ancak burada ben sadece basit loop'ları gösterdiğim için, basit döngüleri gösterdiğim için henüz iteratörlerden bahsetmiyorum. Onu başka bir dersimizde göreceğiz. Şimdi burada for'un yaptığı 1 ile 5 arasında bir enumerator diyoruz biz buna. 1 ile 5 arasındaki bir enumerator'dan bir değeri alıp şu an döngü içinde bunu ekrana basıyor. 1'den 5'e kadar bu işlemi tekrarlamış oluyor. Yani en basit haliyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi döngülerde break, redo ve retry diye 3 tane komutumuz var. Bunlardan da hızlıca bahsedeyim. Break dediğiniz zaman döngüyü direkt orada keser. Gördüğünüz gibi dönemiyor. Bunu mesela if ile birleştirelim. Break if i büyükse 2'den dediğimizde sadece 2'ye kadar devam ediyor. Redo'da o iterasyonu, yani o anki dönüşü tekrar ettirir. Yani bu pek bir kullanım alanı yok ama yine de bilginizde olsun. Belki ihtiyacınız olabilir. Eğer redo derseniz herhangi bir döngünün içinde Herhangi bir if falan da kullanmazsanız sonsuz döngüye girersiniz. Çünkü aynı iterasyonu sonsuza kadar devam ettirecektir. Retry ise tüm döngüyü baştan sona tekrar eder. Yani birden başlayıp 5'e kadar giden döngümüzü tekrar birden başlayıp 5'e kadar yapmaya çalışır. Break, redo ve retry da bu şekilde. Evet, bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa bu videonun altındaki yorumlar bölümünden bana soru sorabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.